Aha, okuldan da kaçtım. Bugün çok eğleneceğim.
Lan Kezban değil mi, okuldan kaçmış. Şimdi görürsün sen.
Oh, çok yemek yedim ya. Birazcık oturayım.
Lan Kezban sen şimdi görürsün.
Benden başka kimse okuldan kaçmamış. Oynayacak kimse de yok ya.
Merak etme Kezban, ben varım ya, birlikte oynarız.
Vallahi bu kimdi? Babamın sesine benziyor aynı. Ama babam olsaydı çoktan ortaya çıkardı.
Çünkü ben senin baban değilim Kezban. Arkana baksan beni görürsün.
Demek ki arkama baksam seni görürüm. Sen misin benimle konuşan?
Evet Kezban ya, korkma benim. Merak etme, baban seni burada bulamaz. Güvendesin benim yanımda.
Kankam benim ya. Çok tatlı bir şeye benziyorsun biliyor musun? Babam okuldan kaçtığımı duysa beni kesinlikle okuldan alırdı.
Allah Allah, peki başka ne yapardı?
Bir de benim tabletim olur. Bir daha sana tablet yok Kezban diye bana kızardı. İşte öyle kardeşim yani.
Yakaladım seni. Sen ne yapıyorsun burada? Niye okuldan kaçtın?
Baba açıklayabilirim, okuldan kaçtım.
Neyini açıklayacaksın? Tabletle seni okuldan alıyorum. Hadi yürü.
Ben sana demiştim ağaç kardeş.
Yürü. Hadi.